Değerli arkadaşlar merhaba. Ben Aziz Sandıkçıoğlu. Bugün size üçgenle ilgili işaretlerde bilgi vereceğiz. Görmüş olduğunuz gibi kayada çok net ve güzel yapılmış bir üçgen. Kayanın hemen yan yüzünde bulunuyor. Hemen üst kısmında çok daha geniş bir alan. Yaklaşık bir buçuk iki metre kadar üzerinde. Ve bunun şu ön kısmında görmüş olduğunuz alanda bir duvarın göründüğünü söylediler. Ve hemen ön kısmından da bazı bir iki işaret daha çıkmış. Şimdi bizim e, tabii ki bu zamana kadar edindiğimiz bilgiye göre de ve bir çekimler attık buraya. E, bu kayanın içerisine doğru bir mahzenin olması gerekiyor. Bir yol olması gerekiyor. Görünen e, bu şekilde. Bu alanın alan taramaya tespit yaptık. Bu alana kadar getirdi. Cihazla hem Malaramak hem Marduk A Z yedi binde de bu alanı çok zor da olsa bir çekim attık. Bakalım verilerde neler çıkacak. Burayı hep birlikte göreceğiz. Çevreyi de şöyle çok ciddi büyük bir kaya. Tabii şu yanlarında da bir iki işaret var. Onları da bir gösterelim size. Bakın şu alanda da bir işaret görüyorsunuz. Çok net elle yapılmış. Evet. Tabii bu tür yapılara her yerde çok rastlayabilirsiniz. Bunların birçoğu da doğal olarak da gözükebiliyor. Ama buradaki çok net yapılmış olan bir işaret. Hemen yanında yine büyük bir kaya. Arka tarafında büyük bir kaya. Aşağıya doğru da böyle bir dere biraz aşağıda geçiyor. Şu anda akmıyor ama aşağısı sarp bir bölge. Burayı tabii çok yöne kazmışlar ama sadece bir duvarın dışında başka şey bulamamışlar. Tabii bizim e, yaptığımız olduğumuz tespitlere göre de burayı bir değerlendirme yapacağız. Bir de buranın sağına soluna üst kısmında da kara oyukların olduğu söylendi. Birazdan oraya da çıkacağım inşallah. Büyük ihtimalle üst kısmında da bir mahzen olma ihtimali var. Tabii bunlar hepsi teoride olan şeyler. <clears throat> Hem işaretlerdeki genel bilgi olarak yaptığım, yapmış olduğumuz değerlendirmeler sonucunda cihazın verdiği görüntülere istinaden burayı açacağız. Bakalım ne çıkacak. Şimdilik bu kadar. Bir başka videoda görüşmek üzere.